Katılımcılar bölmesi, toplantıda bulunan toplantı sahipleri, sunucular ve katılımcıların göründüğü bölmedir. Bu bölme ekran düzenlerine göre kendini konumlandırır. Programın default düzenine göre ekranın sağında orta kısımda bulunur. Fakat yeri sabit değildir. İstenilen şekilde konumlandırılabilir. Bu bölmede katılımcılar başlığının hemen yanında parantez içerisinde toplantıya katılan kişi sayısı gösterilir. Katılımcılar başlığı ile başlayan satırın sonunda bulunan düğmede ise katılımcı ile ilgili bilgi ve durumun düzeltilebileceği seçenekler bulunur. Bunlardan bilgilerimi düzenle seçeneğinde katılımcı ad bilgisini değiştirebilir. Görünümü değiştir seçeneğinde ise katılımcıların isim ve durumları ile birlikte sayılarının görüntülendiği katılımcı görünümü ile katılımcıların durum ayarlarının, yani söz hakkı isteyen, çekilen, el kaldıran katılımcı sayısının gösterildiği katılımcı durumu görünümü arasında geçiş sağlanır. Katılımcı seçeneklerinde ise özel sohbet başlatma imkanı sağlanır. Yardım seçeneği ile konu ile ilgili Adobe'un resmi web sayfasına bağlanır. Katılımcılar başlığının altında bulunan iki ikonla katılımcı görünümü ve katılımcı durumu görünümü arasında geçiş yapılabilir. Toplantı sahipleri, sunucular, katılımcılar başlıklarının solunda bulunan oklara tıklayarak isimlerin görünümlerini kapatıp açabiliriz.
Katılımcılar toplantı sahipleri tarafından farklı bir yetki verilmedikçe diğer katılımcıların tümü ile isimlerinin üzerine farenin sol tuşu ile tıklayarak sadece özel sohbet başlatabilirler.